Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. 7000 küsür bir elmasımız var ve bunu en iyi şekilde sizlerle beraber değerlendireceğiz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan önce jenerik, sonra video.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir etkinlikler kısmında gelelim. Burada gizemli bir hediye var. Şimdi arkadaşlar yüksek ihtimalle, buna pek emin olmadan söylüyorum, bir Naruto işbirliği gelebilir. Yani bir anda Garena Free Fire şak diye bize bir Naruto işbirliği verebilir. Burada ninja bıçağı diyor. Bu da Naruto animesinde kullanılan bıçağa oldukça benziyor. Zaten birçok kişi de YouTube'da olsun, sosyal medyalarda olsun bunun hakkında videolar hazırlıyorlar. Denk gelmiştim. Bu bilgiyi de araya sıkıştıralım. Hemen şöyle bir toplayalım. Bununla beraber bir FF bıçağımız daha oldu. Evet, şimdi gelelim bu 7. yıl dönümüyle beraber verilecek olan ücretsiz ödüllere bak. Mesela burada bir pingimiz var. Alalım. Yüz boyamız alalım. Kıyafetimizin kendisi var. Onu da alalım. Burada 16 tane kutu biriktirmişim. Şu 16 kutuyu da alalım. 700 para, bir otomat, 5 tane altın otomat. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada işlerimiz bitti. Şimdi gelelim asıl etkinliğe, elmas harcaması yapabileceğimiz yerlere. Bu etkinliğe basmayacağım. Kesinlikle hiç hoşuma giden bir etkinlik değil. İki kişinin yapabileceği bir etkinlik. Hiç hoşuma gitmedi. Yani iki kişilik ifadeler de oyun içerisinde fazla kullanılmıyor. Tamam, lobide fazla kullanılıyor ama oyun içerisinde hemen hemen hiç kimse kullanmıyor. Onun haricinde bak mesela bu tarz etkinliklere indirim gelmiş. Bunları çevireceğim ama buradan kıyafet almayacağım. Gerçekten şu kıyafete bakar mısınız ya? Yani daha iyi bir kıyafet getiremedim Garena 7. yıl dönümü olarak. Evet, şimdi Evo Parafal'ı çıkaracağız. Kesinlikle çıkaracağız ama onun öncesinde şu indirimli yerden eşyalarımızı alacağız. Arkadaşlar ben normalde bu Parafal'ın son vuruşuna elmas harcama yapacaktım. Yalan yoktur. Çünkü hesabımda olmasını istiyordum ama Garena Free Fire sağ olsun Instagram'a bir gönderi paylaşmıştı. Kazanan 77 kişiye Parafal son vuruşu gönderecekti. Ben de şansımın olduğunu varsaymayaraktan işte direkt cevabı verdim. Yanına da ID'mi yazdım. Ertesi günde bu ödül havuzunda gördüm. Gerçekten bunun için elmas harcamak istemezdim ama çok güzel oldu. Hemen şöyle alalım. Hatta hemen şöyle direkt silahlardan bir kuşanalım bunu ya. Parafal neredesin? Parafal, parafal, parafal. Evet, burada. Son vuruş kuşan. Evet, bir de buradan yakınlardan bir tane daha FF bıçağı çıkar aldık. Bedavaya aldık bunu da zaten. Bununla beraber de 8 tane FF bıçağımız oldu. Evet, şimdi arkadaşlar onu aldık diye buraya çevirim yapmayacak mıyız? Kesinlikle yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada indirimimiz var. Bu indirimi kullanmazsak ayıp olur. Hemen şöyle bir sahneye geç diyelim. Şu tekli indirimimizi bir çevirelim. Bir parça verdi.
Şimdi gelelim arkadaşlar, bak bu hiç hoşuma gitmedi. Ne bu giriş animasyonu ne de bu. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ben Pegasus'u kullanmayı seven bir insanım. Ve takım arkadaşlarımdan bir tanesinde bu dörtlük araçı varsa eğer oyun benim Pegasus'umu yok sayıyor. Onun için hiç hoşuma gitmedi ama yine sizler için bu etkinlikle beraber buna dörder tane çevirim yapacağım. Fazlasını hak etmiyor kesinlikle ama şu iki ödülü çıkartacağım. Zaten indirim de varmış. Direkt hızlı hızlı çevirelim. Tırfan aldık. Fena değil. Bu da son çevirmem. Sizlerle beraber şansımızı denemiş olduk. Evet, gelelim buradan da şu iki ödülü çıkartalım yine aynı şekilde. Yine hızlı hızlı. Hiç yani ne verecek ne bitirecek diye beklemeden bir 4 çevirme yapalım. Bitsin burası. Keza aynı şekilde burası da arkadaşlar. Zaten videonun başında söyledim. Buradan hiçbir ödül almak istemiyorum. Gerçekten ödüllerin hiçbiri hoşuma gitmedi. Sadece indirimimizi kullanıp parça kasacağız. Parça da zaten ilerleyen süreçlere gelecek olan piksel etkinliğinde lazım olacak. Hatta onu izlemeyen arkadaşlarımız varsa bu videodan bir önceki videoyu izlesin. Gerçekten oldukça güzel kıyafetler geliyor. Tamam, şimdi 97 parçamız olmuş. Görmeden 97 parça olduğunu gördüm. Tekli çevirimizi de yapalım. Buna da bir parçamız var. 98 parça yaptık. Artık burasıyla işim kalmadı. Geriye kalan 6000 elması buraya harcayacağım. Şimdi ilk önce şu bir indirimimizi çevirelim. Bakalım bir şey verecek mi indirime? Yani bir şey vermedi. 10 artı 1 çevirmeye ne verecek? Güzel ev kutularını verdi. Yani para falı erkenden verip çıkarsa çok güzel olur. Çünkü halihazırda yükseltmek istediğim bir silah daha var. Evo Ağaç Kakan'da bu video içerisinde yükselteceğim arkadaşlar. İlk 10 artı 1 çevirmeye bir şey vermedi. Peki ya buna? Yani toplamında 4 tane Evo silah çıkartacak elmasımız var. Tabi şansımız varsa daha uygun bir fiyata da çıkartabiliriz. Tamam. Tekrardan bir 10 artı 1. Yani şu anda 900 elmas harcamış bulunmaktayız. Yani 1200 elmasa bari ver diyeceğim ama 1200 elmasa da bilmiyorum ya. Bir tık zor gibi. Mesela bu çevirmemize beraber şu anda 1200 elmaslık bir çevirme yapmış bulunmaktayız. Yani toplam 40 çevirme. Ve her 50 çevirmede bir garanti şekilde silah veriyor. Verecek misin? Güzel. XM8'i verdi. Kaç parça verecek XM8'den? Serkan abi de 100 parçaya vermiş. Yüksek ihtimal oyunun bug'ıdır diye düşünürken hadi be. Artık her bir silahtan 1500 elmas harcayıp 100 parça mı vereceksin? İşte ben buna kazık derim Garena. İşte ben buna kazık derim. Bir an önce parafalı ver. Parafalı ver, ben başka bir şey istemiyorum hadi. Sahneye geç.
Yani ikinci oyunun bir hatasıdır, düzeltirler diye düşündüm. Üzerinden 800 gün geçmesine rağmen hala 100 parça veriyor. Yani artık silahları yükseltmek için de Evo kasası başvuracağımız bir yer olmadı. Tamam hadi. Evo parafalımı ver, gideceğim ben hadi. Elmaslar bana lazım olacak çünkü. Hadi. Evet, belli oldu. Bizi bayağı bir uğraştıracak bir etkinlik. Yani bir de 100'er parça vermesi işin en kötü taraflarından bir tanesi oldu. Yani eskiden 150 parça veriyordu. İşte yani çevirdiğimizde hadi ucuz fiyata aldık derken parafali verdi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fazla bekletmedi beni. Bu açıdan hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle silahlara girelim bir. Mesela Evo silahlar. Evet, burada da parafalımız gelmiş. Şimdi biz bu aşk kakanı yükselteceğiz. Yükseltmek için kaç parça ihtiyacımız var? 338. Ama bizim kasada da kutularımız var. Hemen o kutularda kasadan açalım bir. Evet, burada ne çıkarmışız? Evet, bu 7. yıl dönümünde gelmiş olan kıyafetimiz. Burada pingimiz var. Tabii bizi ilgilen taraf kasa tarafı. Evet, şu 4 tane kutuyu bir açalım. Şunu da açalım. Bunu da açalım. İki kutumuz da burada var. Evet, burada da evrensel parçalarımız var. Bunu da açalım bir. Gerek evrensel parçayı seç. Evet, geri kalan da o kadar da gerekli değil şu anda. Evet, hemen buradan çıkıp şöyle bir Evo silahlara tekrardan girelim arkadaşlar. Mesela hangilerinde parçalarımız var? XM8'e parçamız var. 103 parçamızı bir dönüştürelim. Başka nerede var? Dijital Fatih'te var. Bunu da dönüştür. An 94. Anam yapma be. Yanlışlıkla An 94'ü yükselttim. Hay ben şansıma tüküreyim ya. Evo 94 yanlışlıkla 6 seviye yaptım, iyi mi? Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? 3000 elmasımız var. Şu 3000 elmasa yani şöyle bir eşyalar kısmından önce bir aşk kakan kutusu alacağım. Yükselt. Şöyle ilk önce bir 3000 elmasa kadar düşüreceğim bunu. Hatta şöyle biraz da indir. İndir.
Şimdi 75 kutuyu 2400 elmas'a bir alalım. Aç dediğimizde 272 parça. Yani pek de mantıklı gelmedi bana. O zaman şuradan biraz kutu yapalım. Şöyle bir 100 elmasa, işte 500 elmasa 100 indirim fişi veren kuponumuzda şöyle bir parafal kutularında alalım. Hemen şöyle bir kutularımızı da biriktirelim. Evet, satın al. Aç. Yine aynı şekilde yanlışlıkla bir tane aldım. Yine satın al dedik şöyle. Fulle fulle fulle. Bir tane daha. Aç. 47 parça. Evet, şöyle kalan kutular, kalan elmasımıza şöyle maksa deyip şu kutuları bir açalım. Gerçekten An 94'ü fullemem çok kötü oldu ya. Çok yanlış bir hata yaptım. Şimdi Evo Aşk Kakan'ı yükselt dediğimizde 302 parçamız eksik. Keşke bile olmasaydı. Evet, şimdi arkadaşlar Evo parafalımızdan yükseltmeye başlayalım. 158 parçamız var. Yani şöyle bir 4 seviye falan yapabilir miyiz? Yani 3 seviyede yapıldı ama 4 seviye biraz zor. 52 parçamız eksik. Onda ise 420 elmasa halledebiliyoruz. Yani Evo Parafal'da 4 seviye yapmak isterdim. Yani yanlışlıkla An 94 6 seviye yaptım. An 94'e basmasaydım Parafal'ı şu an sonlayabilirdim. Neyse, yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. En azından Evo Parafal'ı uygun fiyata çıkardık diyebiliriz yani. Ben de mevcut olan silahı verdiğinde 100 parça verdiğini varsayacak olursak eğer 3000 elması da Evo Parafal vermesi bir tık iyi oldu. Yani arkadaşlar bu da böyle bir elmas harcamamız oldu. O kadar şanslı olmadı ama bir o kadar da kötü olduğunu söyleyemem açıkçası. Evet, her neyse bir elmas harcama videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.